İran, Azerbaycan'dan, özellikle Türkiye'nin Güney Kafkasya'da olmasından neden rahatsız? Bunun önüne geçmek için neler yapıyor ve hangi stratejileri uyguluyor? 44 günlük Karabağ Savaşı sırasında Türkiye ve Azerbaycan ittifakı en çok İran'ı rahatsız etmişti. İran Dışişleri Bakanlığı savaşın bir an önce durmasını istemişti. Türkiye ve Azerbaycan'ın Suriye'den bölgeye militan taşıdığına dair asılsız bilgileri ilk servis eden de İran'dı. Türkiye bölgeye Nusracıları, radikalleri getirdi söylemi İran devletinin en tepe yöneticisinden medyasına ve en alt kısmına kadar dillendiriliyor. Peki İran, Azerbaycan'dan, özellikle Türkiye'nin Güney Kafkasya'da olmasından neden rahatsız? İran son günlerde gerek açıklamalarıyla gerekse yaptıklarıyla Azerbaycan ve Türkiye aleyhine Kafkasya'da ciddi adımlar atıyor. En son 60'a yakın İran tırının Dağlık Karabağ'daki ayrılıkçı Ermenistan güçlerine lojistik malzeme taşıdığı belgelendi. Raporlar İran'ın ayrılıkçılara yakıt, yiyecek ve diğer malzemeleri sağlayarak ve karşılığında Ermeni bankaları aracılığıyla para aklamak gibi faydalar elde ederek kazanç sağladığını ortaya koydu. Dağlık Karabağ'a giden Laçin koridoru Azerbaycan'ın kontrolünde olmasa da İran'dan gelip Laçin'e kadar giden Goris-Gafan yolunun 24 kilometrelik bölümü Azerbaycan kontrolü altındaki bölgeden geçiyor. Yani İran bir nevi Azerbaycan topraklarından geçerek ayrılıkçı güçlere destek veriyordu. Buna karşılık Azerbaycan İran'a nota verdi. İran ayrılıkçı Ermenistan güçlerine lojistik sağlamaya devam etti. Bu sefer Azerbaycan sözlü uyarıların bir adım ötesine geçerek ayrılıkçı Ermeni güçlerine lojistik sağlayan İran şoförlerini gözaltına aldı. Gözaltına alınan İran tır şoförlerinin üzerinden İran gümrüğünün verdiği belgelerde Hankendi Ermenistan'ındır yazıyordu. Uluslararası kanunlarla Azerbaycan'ın toprağı olan Hankendi'ye karşı İran'ın bu yaklaşımı bardağı taşıran son damla oldu. İran son 30 yılda ilk defa Azerbaycan sınırında askeri tatbikat gerçekleştirdi. Bu olayların ardından İran dini lideri Hümeyni'nin Erdebil'deki temsilcisi Ayetullah Zeyd Hasan açıklama yaparak Azerbaycan'ı açıktan hedef aldı.
مرزلریمیزین او تاییندا Azərbaycanın ordusudur, ərteşidir, Türkiyənin ərteşidir, Pakistanın ərteşidir. O tayda manovru başlayıblar. Türkiyədə müntəşir olan adı Yeni Şəfək. İran nəqşənin üstündən məhv olayır.
İran'da, yani Güney Azerbaycan olarak tanımlanan bölgede 25-30 milyona yakın ve büyük bölümü de Türk milliyetçisi olan Azerbaycan Türkleri yaşıyor. Dolayısıyla İran, Güney Azerbaycan'ın bağımsızlığından veya oradaki Türklerin domine etkisi oluşturabileceğinden tedirgin oluyor. İran'ın en büyük korkusunun başında da bölgedeki rakibi Türkiye'nin Kafkasya'da güçlü olması geliyor. İran, Türkiye'nin bölgede model olacağını ve elindeki tek gücü olan radikal mezhep silahını kaybedeceğini düşünüyor.
Bunun önüne geçmek için neler yapıyor ve hangi stratejileri uyguluyor? İran devlet aklı Azerbaycan'a bizden koparılan Şii memleket, Şii toprakları nazarıyla bakıyor ve din faktörünü camileri Azerbaycan Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kullanarak bölgede ciddi etki alanı oluşturuyor. Ayrıca her sene onlarca öğrenciyi Kum şehrine götürerek kendi mezhepsel ideolojisi doğrultusunda eğitiyor ve bölgeye etki elemanı olarak gönderiyor.
Terör örgütlerini besleyen İran bölünecek. Güney Azerbaycan bağımsızlığını kazanacak. Türkiye'nin güneydoğusunda 50 milyonluk yeni bir Türk Cumhuriyeti kurulacak.
Size, Türkiye'den sonra en çok Türk'ün yaşadığı yer neresidir, diye sorsam, cevabınız ne olur acaba? Muhtemelen bağımsız Türk devletlerinden birini söylersiniz, değil mi? Eğer öyle düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Türkiye'den sonra dünyada en çok Türk'ün yaşadığı yer İran'dır. Evet. Yanlış duymadınız. İran, dünyada Türklerin en çok yaşadığı ikinci ülkedir. İran'da şu anda yaklaşık olarak 40 ila 45 milyon Türk yaşamakta. Hatta İran'ın etnik yapısına baktığımız zaman sayı olarak en büyük etnik grubun Türkler olduğunu ve Türklerin sayılarının Farslardan 3 kat daha fazla olduğunu da söyleyebiliriz. İran Türkleri denildiğinde ilk akla gelen hiç şüphesiz Güney Azerbaycan Türkleridir.
Kırım, Kerkük, Özbeki, Tatar, şu cihana hep nam katar. Anadolu yurdum benim, Türk ırkına hep can katar.
Ne şahından fayda gördük, ne şanlı imamından, ne şahından yarar gördük, ne şanlı imamından. Ağrı gördük, acı gördük, dağlasın İran'dan. Yeter artık, kalk ayağa, kocaman Azerbaycan. Yumruğunu kaldır bağır, bağımsızlık istiklal, bağımsızlık istiklal, bağımsızlık istiklal.